Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Van'a gelmiştik. Canavarla sohbet edip Kars'a gideceğiz şimdi. Iğdır üzeri gideceğiz. Iğdır.
Yollara düşme vakti.
Evet, yollara düşüyoruz arkadaşlar. Lütfen kemerlerinizi bağlayın değerli yolcular. Aynı yolcularla biz doğu turu atıyoruz şu anda. Zaten yolcu inip bilmiyor. Kapıları mühürlemişiz. Otobüsün içinde yaşıyoruz arkadaşlar. İsterseniz yolcuları da göstereyim. Yolcular burada. Bunlar bindiklerinden beridir buradalar. Bir ay oldu. Böyle oturuyorlar. Camdan dışarı izliyorlar. Tuvalete gitmek yok. Yemek yemek yok. Değişik. Robot gibi.
Sağa dönün.
Şu an ne yaptın sen şimdi? Sen yol ver bari sen. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Van'da Lamborghini var. Van'daki Lamborghini'yi görüyorsunuz. Trafik bayağı kalabalık. Van'dan çıktık. İstikamet Iğdır. Ondan sonra Kars. Kars'ta da bir kaşar peyniri yeriz. Tekerlek kaşar. Böyle geçtik acaba? Ya kardeşim şeridinize geçin ya. Şeridinize geçin. Ford Mustang.
Sağımızda kırmızı renk. Bizi makastan makasa sokturuyorlar.
Size yeni bir rota bulalım.
Rotaya gerek yok kardeş, aynı yoldayız. Tıklaya tıklaya gidiyoruz. Ve sol tarafta Van Gölü'nü görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir göle doğru yanaşalım.
Tekrar hesaplanıyor.
Görüyorsunuz. Van Gölü'nde de otobüsle yüzmedik demeyin. Dediğim gibi bu otobüs savunma sanayinde kullanılan bir otobüs. Bayraktar marka İHA ve SİHA'ların yapıldığı yerde üretilir.
Rota tekrar hesaplanıyor. Düz ilerleyin.
Güzel bir makas attık arkadaşlar.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Hızımı kesme, hızımı kesme. Şimdi sen sağa gelirsin. Yol çalışması var.
O ne ya? Neye çarptık biz? Hiçbir şey yok. Görünmeyen bir şey var. Galiba oraya tabela koyuyorlar. Tabelayı işlemeye başladı. Tarlaya bahçeye girdik arkadaşlar. Tekrar yola geldik. Normaldir. İnsan böyle bazen yoldan çıkabilir. Önemli olan tekrar doğru yolu bulmaktır. Rampa çıkıyoruz. Düştü. Iğdır'a geldik arkadaşlar.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Aracımızı boşaltalım.
Sola dönün.
Iğdır otogarda var mı inecek zaten? Yok, zaten kimse inmiyor.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Nereden sağ? Nereden sağ? Iğdır otogarını da geçtik. Iğdır'dan çıkış yapmış bulunmaktayız. Sağımızda ormanlar ve içinden akan nehir. Böyle arkadaşlar. Böyle bir yola böyle bir viraj olmamış. Niye herkes sol şeritten gidiyor ya? Biz de sola geçene kadar sağlarız. Çekilin yoldan, acelemiz var. Kars kaşarını yemeye gidiyoruz. Yol ver kaptan. Burası tehlikeli. Evet, güzel bir şekilde döndük arkadaşlar. Şimdi burada hafif retarder çekip gazdan ayağımızı çekiyoruz. Ve aracın kendi haline gitmesini sağlıyoruz. Şimdi biraz dokunabiliriz gaza.
Ve tekrar sağlamaya devam edelim. Aynalara böyle vurmayı seviyorum. Ayna vurmayı. Kars'a geldik arkadaşlar. Kars.
Düz ilerleyin.
Otogarı arıyoruz. Otogar, otogar.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Ha.
Sola dönün.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Sola mı dönelim?
Son durağa geldiniz.
Kardeşim. Tamam da otogar nerede? Buraya dedim girer miyiz? Giremedim. Ya otogar nerede? Buradan sağ yapalım. Haydi. Biz de sarı yanınca kornaya basalım. Yol ver de geçek ya.
Lan niye durdun yeşilde? Acaba şu ileriki yerleşim yerinde mi otogar diye düşünüyorum ama bir gidip kontrol edelim. Şu sol taraf olabilir. Ve doğru tahmin etmişim. Kars otogarına geldik arkadaşlar. Aracımızı buraya park edelim. Böyle iyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.